Öncelikle bu karar son derece sevindirici bir karar. İlimiz ve ülkemiz açısından sevindirici. Sadece bu ilimiz bazında değil, ülkesel bazda değerlendirdiğimiz zaman 57 İslam ülkesinin almış olduğu bir karar, Urfa'nın ön planda çıkması çok önem arz ediyor. Tıpkı 2019 UNESCO Kültürel Mirası listesine dahil edildiği gibi ve bizde de UNESCO yılına istinaden de yapılan çalışmaların olduğu gibi ciddi bir ses getirdi ve bu da bölge turizminde ciddi manada bir katkı sundu. Bu son derece olumlu görüyorum ve ben ümit ediyorum ki bu süreçte sadece Orta Asya, Uzak Doğu, Afrika, Avrupa'nın birçok özellikle Makedonya, Üsküp, Slovakya o bölgelerden İslam ülkelerinin bu bölgeye, Urfa'ya bakış açısını son derece tetikleyecektir. Endonezya, Singapur, Malezya gibi, Filipinler gibi ülkelerin özellikle bu bölgeye bir yakın ilgisinin olduğunu biz gözlemliyoruz. Bu bireysel gelen özellikle rezervasyonlardan da biliyoruz. Hatta 2019 yılında bizim yapmış olduğumuz özel çalışmalardan da bu bölgeye gelen misafirlerimiz var. Bunlar da son derece olumlu bir izlenim. Hindistan çok önemli bir pasta. Yani bu bölgeye olan ilgileri var. Bu son yıllarda bölgeye gelen turistlerden de bunu görüyoruz. Biz bunu artık tanıtım mekanizmamızı bir tık daha yukarıya çıkararaktan artık bahsettiğim bu ülkelere doğru yaparsak, yine turistlerin geldiği istikamette bölgede 5 havaalanı var. İşte bunun merkezi Urfa olmak üzere Antep, Adıyaman, Diyarbakır, Mardin merkezli, özellikle oranın dış hatlarına Urfa'ya hoş geldiniz, turizm kentine hoş geldiniz şeklinde billboardlarla farkındalığımızı yaratmalıyız. Zaten altyapımız, güçlü bir altyapımız var. Turizmin sadece bahar aylarına değil, ilk ve sonbahara değil, 12 aya yayabilecek bir trendi yakalayabiliriz diye düşünüyorum. Bu konuda da özellikle tanıtım mekanizmasındaki bu dış saydığım ülkelere yaptığımız çalışmalarda bunu vurgularsak Urfa kesintisiz bir turizm dönemine girecektir. Bu da son derece de bizi politik, ekonomik olarak da iyileştirecektir diye düşünüyorum.
Başkanım, 2019 yılında Göbeklitepe yılı biraz pandeminin gölgesinde kalmıştı. Biz şimdi Urfa olarak bu yeni şeye hazır mıyız tam olarak?
Aslında katılmıyorum. 2019 yılı çok iyi bir dönem geçirdik.
2020'yi bekliyorduk. 2020'de malum pandemi oldu. İşte biz o 2020'nin 2023 olması gerektiğine inanıyoruz. Bahsettiğiniz gibi Göbeklitepe artı turizm başkentinin ilan edilmesi Urfa'da bir yabancı turist oranını istiyoruz. Aslında yerli turiste bizim bir herhangi bir sıkıntımız yok. Bizim en büyük eksikliğimiz yabancı turist oranının azlığıdır. Biz bunu da bunu nasıl bir pozitif hale getiririz? İşte bunu 2019'un devamı 2020 yerine 23, yani 3 yıl keseden gitti ama kaybedeceğimiz bir şey yok. İnşallah gelecekten ümit varız.
Peki nasıl bir yol haritası izlememiz gerekiyor kent olarak? <coughs> Paydaşlara ne düşüyor?
Şimdi paydaşlar, tanıtım mekanizması çok önemli. Bizim Turizm Gelişim Ajansı, özellikle Kültür Turizm Bakanlığımızın başkanlığında buna son derecede önem vermek zorunda. Bahsettiğim gibi bize paralı, ekonomik olarak güçlü olan illere yatırım, yani bölgelere yatırım yapmak gerekiyor. İşte Malezya gibi, Bangladeş bölgesinde, Singapur gibi zengin, yani ekonomik olarak güçlü Hindistan gibi o bölgelere, yine Türkmenistan, Tacikistan, Özbekistan, o bölgelerinden ciddi manada bu bölgeye bir istek, akış var. Yani bir istiyor ama bunun ulaşım ağını güzel bir şekilde konaklama ayaklarımız <clears throat> müsait. Bunları hangi dönemde yapabiliriz? Bunu birlikte bir tanıtım ayağıyla beraber hem yerel hem de ulusal bazda, işte İstanbul dış hatlara indiği zaman, nasıl ki Göbeklitepe dünyanın sıfır şehrine hoş geldiniz dediğimiz zaman İslam Turizm Başkenti'ne Urfa'ya hoş geldiniz diye billboardlarla bunları karşılayabiliriz. Şehrimizin giriş çıkış noktalarında billboardlar, büyük billboardlar yaparak da bir farkındalık yaratmalıyız. Yani insanlara bir hoş geldiniz. 2023 turizm kentine hem Türkçe, Arapça, İngilizce veya farklı dillerde bunu oluşturmalıyız. Yani insanlar farkına varsınlar. Yabancılar geldiği zaman hissetsinler, bunu görsünler. Biz o zaman istediğimiz süreci, ivmeyi yakalarız. Ve merdiven basamakları gibi tık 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 yukarı doğru çıkarız.
Şanlıurfa yeniden inanç turizminde o liderliği yakalayabilir miyiz? Ya, şeyle birlikte.
Şimdi maalesef Şanlıurfa inanç turizminde şimdi işi Araplara bırakırsak maalesef bir şey bekleyemeyiz.
Hı hı.
Tamam, son derecede Cumhurbaşkanlığımızın Suudi Arabistan'la ilişkileri ama şimdi Arap misafirlerin, Arap turistlerin müşteri portföyleri yeşili, serinliği ve denizi ister. Urfa buna şu an için uymuyor.
Hı.
Buna uyacak olan yerler yok mu? İşte Halfeti gibi yerlerimiz var. İşte Bozova gibi yerlerimiz var. Ama bunda Takoran gibi yerlerimiz var. Altyapı eksikliklerimiz giderirse daha da güzel olacak. Ama hac yolu güzergahında olmamız, yüzyıllardır bu hac yolundan belli bir Ekonomik pasta alan Urfa'nın 1992-93 yılından sonra karayoluyla hac trafiğinin kesilmesinden sonra kaybettiği ekonomiyi ancak bu yolla tekrar geri alabiliriz diye düşünüyorum. Onun için de biraz önce saydığım özellikle kurumların üzerine düşen görevleri yaparlarsa ekonomik bağlamda da geriye dönük kaybettiğimiz 30 yılın ekonomik sürecini ileriki süreçte bunu kazanmış oluruz diye düşünüyorum.
Öncelikle Şanlıurfa'mız için ve bölgemiz için çok güzel ve umut verici bir gelişme. Çünkü Şanlıurfa'mız zaten son yıllarda özellikle Göbeklitepe olsun, Karahantepe olsun şu anda yani Neolitik anlamda dünyanın artık merkezi. Ama tabii Şanlıurfa'nın birçok değeri var. Çünkü özellikle Şanlıurfa zaten peygamberler şehri olarak biliniyor. Ki Türkiye'de en çok peygamber makamının mezarının ya da doğduğu bir yer ya da birçok peygamberin burada yaşadığı, ayak bastığı topraklar burası. O bakımdan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın almış olduğu bu karar Şanlıurfa turizmi ve bölge turizmi için oldukça olumlu. Şu ana kadar özellikle Suriye'den dolayı yurt dışından gelen yabancı turistlerimiz ve misafirlerimiz az idi. Bu kararla beklentimiz 2023 yılında yurt dışından gelecek olan misafirlerimizi daha çok ağırlamak istiyoruz. Bu da Şanlıurfa turizmine yine olumlu yönde büyük bir etkisi olacak.
2019 yılında da Göbeklitepe yılı ilan edilmişti Şanlıurfa için.
Evet.
İkisini şey yaptığımızda nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Evet, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi 2019 yılı Göbeklitepe ile ilan edilmişti. Tabii Göbeklitepe'ye olan ilgi alaka yani sürekli devam ediyor ve bundan sonra da artarak devam edecek. Çünkü Göbeklitepe ile birlikte artık onun kardeşleri de ortaya çıktı. 12 tepe aslında Nevali Çori'de sayarsak 13 yapıyor ama tabii o maalesef Fırat'ın serin suları altında kaldı Atatürk Barajı yapımı sırasında. Ama şu anda 12 tepemiz var. Şu anda işte halen daha Göbeklitepe'miz kazılmaya başlandı. Karahantepe başlandı, Sefertepe başlandı, Sayburç başlandı ve bunun daha sonraki devamları da gelecek işte diğer toplamda 12 tepemizle birlikte. O bakımdan Şanlıurfa'ya olan ilgi alaka sürekli insanlar tarafından bu takip edilecek ve Şanlıurfa'ya gelen insanlar aradan birkaç yıl geçtikçe bir daha gelmek zorunda kendilerini hissedecekler. Çünkü Urfa'ya gelmek için 12 ayrı sebep olacak. Tam da bunun üzerine Şanlıurfa Peygamberler şehriydi ve İslam dünyası turizm başkenti ilan edilmesiyle birlikte Şanlıurfa'nın bu turizmdeki taşlanmış yeri bir daha böyle tescil edilmiş oldu. Yani Şanlıurfa'mız artık bütün turizm kültür ögeleriyle birlikte sürekli gündemde ve insanların özellikle hem böyle seyahat ve tatil planları için Şanlıurfa artık bir başucu şehir diyebiliriz. Önümüzdeki tabii yani şöyle söyleyelim, hem Avrupa'dan olsun, Amerika'dan olsun, işte Uzak Doğu'dan olsun ve bütün İslam aleminden herkesin buraya gelmesi için herkesin güzel bir sebebi olmuş oluyor.
Hem batı hem doğu tarafından.
İsteyen tarih için, kültür için, arkeoloji için, inanç turizmi için ya da lezzetli yemeklerimiz için ya da lezzetli tatlarımız için olsun ya da Urfa Sıra Gecesi'ni burada deneyimlemek, burada yaşamak için yani insanların gelmesi için hemen hemen her kesime, her inanca hitap eden bir şehirdir Urfa.
Başkanım şu paydaşlar olarak, turizm paydaşları olarak bizim nasıl bir yol haritası çizmemiz gerekiyor?
Yani çok güzel söylediniz. Şanlıurfa şu anda turizmde iyi bir konumda ama altyapı olarak olsun ya da turizme ulaşma anlamında olsun ya da turizmdeki sektör paydaşlarının özellikle otellerimiz olsun, işletmelerimiz olsun, restoranlarımız olsun, taşıma firmalarımız olsun, biz turist rehberleri olarak herkesin üzerine düşeni layıkıyla yerine getirmesi gerekiyor. Özellikle şu pandemi sürecinde de yaşadık ki temizlik, hijyen çok önemli. Buna azami derece dikkat etmek lazım. Turizm altyapımızın işte özellikle belediyelerimiz tarafından, Büyükşehir Belediye'miz tarafından, valiliğimiz tarafından ya da merkezi hükümet tarafından yapılması gerekenlerin bir önce yapılması hem ulaşımda, yolda. Çünkü özellikle bu inanç turizmiyle birlikte özellikle Harran, Soğmatar, Şuayb Antik Kenti'nin oranın yolu bitti ama altyapı sorunları halen devam etmekte. En basiti işte insanların rahat bir abdest alabilmeleri, bir işte lavabo ihtiyaçlarını görebilmeleri için bunlar bir önce yapılması gerekiyor ve tamamıyla 2023 yılına hazır bir şekilde girmemiz gerekiyor. Ve işletmelerimizin temizlik, hijyen noktasında bu noktada çok dikkat etmeleri gerekir ki biz Şanlıurfa Rehberler Odası olarak da tam da bunun için şu anda 14 Temmuz'da turist rehberlerimize bir uzmanlık eğitimi veriyoruz. Yine Mezopotamya ve Göbeklitepe uzmanlığıyla birlikte inanç turizmiyle ilgili inanç noktalarının uzmanları, konunun uzmanları tarafından, üniversitedeki hocalarımız ve kazı ekibi başkanları tarafından turist rehberlerine uzmanlık eğitimi veriyoruz. Bu tür eğitimlerin işte esnafa da verilmesi lazım. Otelcilerimize, restoranlarımıza, taşıma firmalarına, yani Şanlıurfa'mıza gelen bütün misafirlerimizi memnun edilmiş bir şekilde buradan göndermemiz gerekiyor. Ve hem Urfa'mız için hem bölgemiz hem de ülkemiz için çok güzel ve böyle faydalı bir gelişme oldu. Ve biz 2023 yılında böyle bereketli geçirdiğimiz zaman bir sonraki yıllarda da bu sefer arkeoloji üzerine ve diğer kazılmaya başlamış olan diğer neolitik alanlarımız üzerine daha da çokça sıkça böyle bahsetmeye başlayacağız. Artık önümüzdeki yıllarda artık işte Sefertepe'yi, Sayburç'u, Çakmaktepe'yi ve diğer tepelerimizi konuşmuş yani olacağız.